Değerli öğretmenlerim, kıymetli öğrenciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Harran Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Sinan Doğan. Bugün sizlere geleceğinizi şekillendirecek önemli bir tercih olan diş hekimliği mesleği hakkında konuşmak istiyorum. Özellikle neden diş hekimliği fakültesi sorusunun cevabını birlikte düşünelim. Diş hekimliği hem bilimsel hem sanatsal yönü güçlü, insanlara doğrudan dokunma imkanı sunan son derece saygın bir sağlık mesleğidir. Diş hekimi olduğunuzda yalnızca ağrıları dindirmekle kalmazsınız, insanların kendine güvenini geri verirsiniz, gülümsemelerine katkıda bulunursunuz. Bu meslek her şeyden önce toplumda saygın bir konuma sahiptir. İnsan sağlığına katkı sağlamak birçok kişi için başlı başına bir tatmin kaynağıdır. Aynı zamanda diş hekimliği bireylere ekonomik olarak da güçlü bir gelecek vaat eder. Kamu kurumlarında çalışabileceğiniz gibi kendi kliniğinizi açarak bağımsız bir meslek yaşamı sürdürebilirsiniz. Sadece tedavi değil, estetik bir bakış açısı da gerektirir diş hekimliği. El becerisine güvenen, detaylara önem veren, sabırlı ve iletişimi güçlü bireyler için son derece uygun bir meslektir. Teknolojinin hızlı geliştiği bu çağda dijital diş hekimliği gibi yenilikçi alanlarla bilim ve teknolojiyi bir araya getirerek kendinizi sürekli geliştirme fırsatı bulursunuz bu alanda. Mezun olduktan sonra 5 yıllık eğitimden sonra isterseniz uzmanlık sınavına, DUS dediğimiz uzmanlık sınavına girerek 8 ana bilim dalında uzmanlık yapabilir veya üniversitelerde doktora eğitimine de başlayabilirsiniz. Kısacası diş hekimliği mesleği topluma faydalı olabileceğiniz, saygınlık kazanabileceğiniz, ekonomik olarak güçlü bir hayat kurabileceğiniz, kendinizi sürekli geliştirebileceğiniz bir meslektir. Eğer siz de hem insanlara yardım etmek, hem bilimsel düşünmeyi, hem de sanatsal bir dokunuşla hayatlara katkı sunmayı amaçlıyorsanız, diş hekimliği sizin için doğru bir tercihtir. Unutmayın, doğru bir meslek yalnızca geçiminizi sağlamaz, aynı zamanda hayatınıza anlam katar. Hepinize teşekkür ediyor. Geleceğinizi şekillendirecek bu önemli yolculukta başarılar diliyorum.